Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Pozisyonda korner out tartışmasında müdahale oldun. Hakem de bir ilke imza attı, elini sıktı. Neler hissediyorsun? Yukarı
Olmasının gerektiğini düşünüyorum ben. Nitekim de bugün böyle bir olay yaşandı. Ben de yapmam gerekeni yaptım. Cüneyt Hoca geldi yanıma. Top senden mi çıktı dedi. Her ne kadar derbi maçı olsa da belki de o pozisyonda korner oldu. Korner dedim ben, top benden çıktı. Belki gol de yiyebilirdik. Berabere de bitebilirdi maç, kaybedebilirdik. Hani ne bileyim, benim düşüncem haksız bir galibiyet olurdu. En azından benim düşüncem o şekilde. Ya böyle bir olay yaşandı. Ben de bu şekilde bir karşılık verdim Cüneyt Hoca'ya. Gerçekten de mutluyum. Onun da beni onur etmesi gerçekten de güzel bir şeydi. Ayrıca ona teşekkür ediyorum.
Ali.
Çarptı penaltı der miydi?
Eğer Cüneyt Hoca gelip bana sorsaydı hiç düşünmeden, yani samimiyetle söylüyorum. Ya yemin de edebilirim. Gidip söylerdim. Sonuçta hani ne bileyim haksız bir kazanç olurdu bizim için. Takımımız için güzel olmazdı. Sonuçta Türkiye'nin en önde kulüplerinden biriyiz. En iyi kulüplerinden biriyiz. Hani böyle şeylerin olması gerçekten de güzel bir şey. Umarım 23 yaşındayım ben. Gayet genç bir, çok genç bir futbolcuyum. Umarım büyüklerimize, abilerimize, kardeşlerimize güzel bir örnek olmuşumdur.